Merhaba arkadaşlar, Doğanın Gözünden kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yıldız fotoğrafı çekeceğiz ve taktiklerinden bahsedeceğiz. Yıldız fotoğrafı çekmenin püf noktalarından bir tanesi ayın olmaması. Hani ay takvimine bakabilirsiniz internette. Çekeceğiniz zamanın ay takvimine bakarak ayın olmadığı zamanlar. Dolunay, hilal hiçbir şekilde olmayacak ay. Sadece çıplak gözle böyle yıldızların tamamını görünecek bir şekilde çıkmanız lazım dışarıya. Ve güzel bir kamera lazım aslında. Aslında o kadar profesyonel bir kameraya gerek yok aslında. Değerler bilindikten sonra güzel yıldız fotoğrafları çıkıyor. Değerlerinden bahsedeyim birazcık. Önemli püf noktalarından birisini de kaçırdım. Önemli püf noktalarından bir tanesi de bu yıldız fotoğrafı çekeceğiniz zaman şehirden uzaklaşın. Hani zifiri karanlıkta olmanız lazım ve çok güzel görüntüler almanız lazım. Eğer şehirde olursanız bu görüntü kirliliğinden dolayı o fotoğraflarınız tam çıkmaz. Bulutlu bu olmamasına dikkat edin. Hava durumu ve ayın olmadığına çok emin olarak hani çıkın yıldız fotoğrafı çekmeye. Evet arkadaşlar, şimdi bu meramızdayız. Dediğimiz gibi çok zifiri bir karanlık alanda olmanız lazım ve biz birkaç ışıkla birbirimize arka prodüksiyon destekliyor. Bir kapatalım ışıkları komple. Gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Şimdi de yavaş yavaş açalım. Gördüğünüz gibi <laughs> birkaç ışıktan sonra kameraya gelebiliyorum. Şimdi yıldız fotoğrafı nasıl çekilir? Güzel bir tripod lazım. Bulb modu kullanacaksanız bulb modu da istediğiniz sınırsız çekim modudur. Biz fotoğraflarımızı 20 saniye ile 30 saniye arasında çekiyoruz. Daha fazla yıldızların hareketini ya da yıldızların kayan bir şekilde çekmek istiyorsanız bulb modu lazım. Bulb modu bazı kameralarda var, bazı kameralarda yok. Bulb modunu kullanırken de uzaktan kumanda kullanmanız lazım. Yoksa o tripod hani titreşim bile yıldızların fotoğraflarını bozuyor aslında. Onun için güzelce sağlam bir tripodunuzu kurduktan sonra yıldız fotoğrafı çekerken kameranızı güzel bir yere yerleştirin. Güzel bir açı yapın, güzel bir netleme alın. Daha sonra ISO'yu tavan yapın. Tavan yaptıktan sonra enstanteyi 20-30 saniye arası ayarlayın. Bunu kendiniz değerlendirebilirsiniz. Daha sonra diyaframı kısabildiğiniz kadar kısın. Ne kadar kısarsanız o kadar net yıldızlar çıkar. Değerler bu kadar basit aslında. Değer yapan böyle değiştirerek mesela ISO'yu birazcık düşürebilirsiniz, birazcık yükseltebilirsiniz. Diyaframı hafif açabilirsiniz ama diyafram genelde kısık kalıyor. Süreyle oynayabilirsiniz. Süreyi mesela 20, 25, 30 saniye yapabilirsiniz. Bu değerlerde güzel fotoğraflar çıkabilir. Samanyolu'nu çekebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi fotoğraflarını çekmeye geçelim ve size güzel fotoğraflar göstertelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve devamını gelsin istiyorsanız takipte kalın. Şimdi videolara geçelim.
Oğlum o taraftan çıksaydı. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an özel şeylerimizi söyleyelim. Şu an enstantemiz 20 saniyede. Diyaframımız en kısık olduğu saniyede 4.0. ISO'muz 12.800'de, bayağı yüksek. Ve şu an pozlamamızı başlatıp 20 saniye bekliyoruz.
Hadi.
Of. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldızlar.
Hemen.
Bunu şimdi fotoğraf olarak da koyarım buraya. Şimdi de Emre geçti kameranın karşısına. Emre feneri havaya tut. Başlatıyoruz.
Hazırım.
Hazırsın. 1, 2, 3.
Yalnız donuyorum.
Bekliyoruz. Aslında var ya çok güzel çıktı biliyor musun?
Ya ben gelsem bak.
Gel bak. Bak. Gördün mü?
Ana o ben miyim ya?
Ne güzel çıkmadı mı?
Oo iyi çıkmış. Harbi çok güzel. Hazır mısın? Evet arkadaşlar, başlatıyorum. Nasıl bir şey çıkacak göreceğiz. Bakayım. Oo <laughs> çok iyi çıktı. Gel buraya, gel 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 gel. Of, şuna bir bak ya. Şuna bir bak.
<laughs> Bakayım bir.
Efsane bir şey ya. Evet arkadaşlar, aşık oldu şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi Kaan geçti poz vermeye.
Buradayım.
<laughs> Ben de fotoğrafını çekeceğim onu şimdi. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1. Burada çok sessiz oluyoruz. <laughs> Niye sessiz oluyoruz lan? Sessiz olmuyoruz. Sadece ışık göstermiyoruz. Ve şu anda 20 saniye boyunca onu çekecek. Şu anda ışığı topluyor ve farklı bir poz verdi. Bu pozlarda da fotoğraf çekinebilirsiniz isterseniz. Gerçekten çok güzel çıkıyor. Şimdi bu fotoğrafları koyarız biz gene.
Değil mi? Oldu mu?
Oldu, çok güzel oldu.
Harbi mi?
Oho, yıldız da kaymış.
Harbi mi diyorsun sen?
Evet, şurada gördüğünüz gibi bakın yıldız nasıl kaymış.
Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldik. Bu videonun sonuna geldik. Güzel yıldız fotoğrafları aldık. Bütün taktiklerinden bahsettik. Sadece bir şey unuttum. Bu pozlama yaparken, yıldız fotoğraf çekerken kameranızın M modunu, yani manuel moduna alıp oradan lensteki otomatik odaklamaları kapatmanız lazım. Kendiniz odaklamanız lazım. Manuel modda çekmeniz lazım o ayarları yapabilmek için. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğayla kalın. Görüşmek üzere.